Merhaba sevgili ikizler ve yükselen burcu ikizler olanlar. Eylül ayı burç yorumlarına hoş geldiniz. Güneş 22 Eylül'e kadar Başak Burcu'nda ve haritanızın 4. ev alanında transitini sürdürüyor olacak. Mars da 15 Eylül'e kadar burada. Dolayısıyla odak noktanız tamamen eviniz, aileniz, yuvanızla ilgili konular olacak arkadaşlar. Yine bazıları için de ev almak, ev satmak, taşınmak ya da kiralamakla ilgili konular çok ön planda olacak. Bu konular için çok efor sarf edeceksiniz. Şimdi Venüs'e baktığımızda Venüs de 10 Eylül'e kadar haritanızın 5. ev alanında transitini sürdürüyor olacak. Dolayısıyla çocuklarınızla ilgili konularda ya da aşkla ilgili konularda daha şanslı bir dönemde olacaksınız. Bazılarının çocuklarının hayatında güzel gelişmeler söz konusu olabilir. Bazıları hayattan daha fazla keyif alabilir. Bazıları bu süreçte tatile çıkabilir. Çok daha keyifli bir vakit geçirebilir burada. Yine hobileri olanlar için de yaratıcılıklarının oldukça yüksek olduğu güzel bir dönem 10 Eylül'e kadar. Yine hamilelik düşünenler varsa hamilelikle ilgili de yine olumlu gelişmeler söz konusu olabilir 10 Eylül'e kadar olan süreçte. Merkür'e baktığımızda arkadaşlar Merkür de Terazi burcunda. Yani Merkür zaten 6 Kasım'a kadar Terazi burcunda kalacak yaklaşık 2 ay boyunca. Dolayısıyla zihninizi meşgul eden konular, düşündüğünüz, konuştuğunuz konular daha çok çocuklarla ilgili konular ya da aşk hayatınızla ilgili konular ya da işte varsa hobilerinizle ilgili konular ya da bazıları için bir takım yatırım konuları çok fazla kafanızı meşgul edebilir. İşte spekülatif konular, altın olabilir, borsa olabilir, hisse senedi olabilir. Bu konulara daha çok kafa yoracağınız bir dönem olacak arkadaşlar 6 Kasım'a kadar olan süreç. Şimdi 7 Eylül'e geldiğimizde 14 derece Başak Burcu'nda bir yeni ay gerçekleşiyor. Haritanızın 4. ev alanında. Dolayısıyla burada yeni bir başlangıcınız var arkadaşlar. Evle ilgili konularda, ailevi konularda yeni bir başlangıç var. Şimdi bu başlangıç bazıları için yeni bir eve taşınmak şeklinde olabilir. Yeni bir eve taşınabilirsiniz, ev alabilirsiniz, ev satabilirsiniz, ev kiralayabilirsiniz. Bu süreçte bu şekilde gelişmeler söz konusu olabilir. Yine işle ilgili konularda da bir takım gelişmeler söz konusu olacak arkadaşlar. Belki bazıları yeni bir işe de bu süreçte başlayabilir. Ama burada Neptün olduğu için, yani bu yeni aya Neptün karşıt açı yaptığı için bu dönemde başlanan konular önümüzdeki 15 gün içinde, 15 gün sonra bir hayal kırıklığı yaratabilir arkadaşlar. Buna biraz dikkat edelim. Burada atacağımız adımların çok daha gerçekçi olmasına özen gösterelim. Çok fazla hayal kurmayalım açıkçası. Bu başlangıçlarımız böyle işte hayallerimizi süsleyecek şeyler olmasın. Daha gerçekçi adımlar atalım. Yani bir ev alacaksanız daha mantıklı düşünün.
İşte bir takım aksaklıkların ileride belki söz konusu olabileceğini düşünün. Özellikle su sistemiyle alakalı olabilir bu gibi. Bunlara dikkat edin arkadaşlar. Yeni atacağınız adımlarda dikkatli olun evle ilgili konularda ya da ev kiralayacaksınız. Kiraladığınız evin su sistemine dikkat edin özellikle. Ya da işte doğalgaz sistemine dikkat edin. Bunlar var mı yok mu? Bunlar önemli. İşte yine ev almak, ev satmak, taşınmakla ilgili konularda daha gerçekçi, daha mantıklı kararlar alıp yeni adımlarınızı bu şekilde atın. Önümüzdeki 15 gün içerisinde bunlarla ilgili bir takım şartların belki değişeceğine de şahit olabilirsiniz arkadaşlar. Buna da hazırlıklı olun. Şimdi 10 Eylül'e geldiğimizde 10 Eylül'den sonra Venüs Akrep Burcu'na geçiş yapıyor haritanızın 6. ev alanına. Dolayısıyla günlük rutin hayatınızda yaptığınız işleri biraz daha kolaylaştırıyorsunuz arkadaşlar. Çalışanlar iş arkadaşlarından belki bu dönemde yardım alacaklar. İşlerini daha kolay, daha hızlı belki sonuçlandıracaksınız. Ya da yaptığınız işlerden daha fazla keyif alacağınız da bir süreç başlıyor olacak. Yine ben aslında bu dönemde evcil hayvan sahiplenmeyi düşünüyorsanız evcil hayvan sahiplenmenizi tavsiye ediyorum arkadaşlar. Bu Venüs'ün 6. evdeki transitiyle birlikte. Ya da diyete başlamayı düşünüyorsanız diyete de başlayabilirsiniz. Çünkü burada Venüs'ün bulunması 6. evde biraz tatlı ihtiyacınızı arttırabilir arkadaşlar. Çok fazla tatlı tüketip kilo alabilirsiniz. Buna dikkat edin. İşte ne bileyim sağlıklı beslenmeye başlayın, diyete başlayın, spora başlayın bu süreçte. Bu dönemi bu şekilde değerlendirin. Özellikle 17 Eylül ve 23 Eylül haftaları biraz sağlıkla ilgili konularda ya da çok fazla yemek yememeye dikkat edin arkadaşlar. Tatlıdan uzak durun bu süreçte. Yine işle ilgili çalışanlar varsa 17 Eylül 23 Eylül haftası işle ilgili konularda biraz dikkatli olmalarında fayda var arkadaşlar. Böyle ani beklenmedik konular gündeme gelebilir. Mars'a baktığımızda Mars 15 Eylül'den sonra Terazi burcuna geçiş yapıyor. Haritanızın 5. ev alanına. Dolayısıyla enerjinizi ve eforunuzu sarf edeceğiniz alan 15 Eylül'den sonraki 1,5 aylık süreçte bazıları için aşk hayatı, bazıları için çocuklarıyla ilgili konular, bazıları için hobiler, bazıları için yatırımlar. Bu konulara daha çok enerji sarf edeceğiniz, efor sarf edeceğiniz bir dönem başlıyor arkadaşlar. 21 Eylül'e geldiğimizde 28 derece Balık burcuna bir dolunay gerçekleşecek. Dolunay sizin iş ve kariyerle ilgili alanınızda. Dolayısıyla işle ilgili konularda bir karar vereceksiniz arkadaşlar. Ya da bazıları için Bir işten ayrılma söz konusu olabilir. Çalışmıyorsanız, eğer bir iş başvurunuz varsa geçmişte belki bu iş başvurunuz sonuçlanabilir. Belki yeni bir işe de başlayabilirsiniz. Bu şekilde de çalışabilir. Ama çalışan biriyseniz işten ayrılma kararı da verebilirsiniz. Bu şekilde de enerji çalışabilir arkadaşlar. Hayatınızla ilgili önemli radikal kararlar alacağınız bir dönem olacak bu süreç. 22 Eylül'e geldiğimiz zaman ise, yani Dolunay'dan hemen bir gün sonrası Güneş Terazi burcuna geçiş yapıyor. Haritanızın 5. ev alanına Mars da burada demiştik. Dolayısıyla artık <clears throat> Mars'ın 15 Eylül'den sonra Terazi burcuna geçmesi, 22 Eylül'den sonra Güneş'in de bu alana geçmesiyle birlikte odak noktanız tamamen aşk hayatınız, çocuklarınızla ilgili konular, onlarla ilgili koşturmacalar ya da işte bazıları için hamilelik konuları ya da doğumla ilgili konular söz konusu olabilir. Yine hobisi olanlar için de hobilerinize daha çok vakit ayıracağınız, onlar için çalışacağınız bir dönem de olabilir. Ya da yatırım düşünenler için spekülatif konulara yöneleceğiniz bir dönem de olabilir. Ben bu dönemde spora başlamanızı tavsiye ediyorum arkadaşlar. Ya da eğer bir yeteneğiniz varsa, bir hobiniz varsa buna yoğunlaşmanızı tavsiye ediyorum bu süreçte. 26 Eylül'e geldiğimizde ise Merkür Terazi burcunda geri hareketine başlamak üzere durağan pozisyona geçiyor arkadaşlar. Merkür 19 Ekim'e kadar retro konumda olacak. 26 Eylül 19 Ekim tarihleri arasında haritanızın 5. ev alanında geriliyor olacak. Dolayısıyla bu süreçte uzun bir dönem arkadaşlar. Bu süreçte eski aşkınız, eski partneriniz hayatınıza tekrar girmek isteyebilir. Doğum haritanızda Merkür'ünüz retro değilse arkadaşlar, bu süreçte, retro sürecinde eski aşklara, eski partnerlere lütfen kapıyı açmayın. Bu bir karmik hesaplaşma dönemidir. Bunu unutmayın. Retro bittikten sonra bu kişi hayatınızdan çıkacaktır, gidecektir. Her şeyin eskisi gibi olacağını düşünüyorsanız yanılacaksınız, hayal kırıklığına uğrayacaksınız. O nedenle biraz geri çekilip bu konularda kendinizi sorgulamaya özen gösterin. Biraz bu konularda geri çekilip sessiz kalmak, kendinizi sorgulamak çok daha doğru olacaktır. Burada yeni bir işe, yeni bir ilişkiye başlamak ya da eski bir sevgiliyle tekrar görüşmeye başlamak sizde ilerleyen dönemde hüsran yaratacaktır. Eskilerden size hiçbir fayda gelmeyecektir. Hatta yeni başlangıçları da tavsiye etmiyorum arkadaşlar bu dönemde.
Ama doğum haritanızda Merkür'ünüz işte Terazi burcunda, Kova burcunda, İkizler burcunda retro ise bu retro dönemi size çok iyi gelebilir. Size çok yarayabilir arkadaşlar. Kendinizi çok daha rahat ifade edeceğiniz güzel bir dönem, keyifli bir dönemde olabilir sizin için. Bunu da belirteyim. Yeni bir videoda tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.